Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. SchoolBoy Runaway'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah maşallah kaçacağım. Eğlenmek için izlemeyi unutmayın. Bir kaçış gibi beklentiniz olmasın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hazırım. Bu arada şey kaçışını yapmayı düşünüyorum.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Andrevcim 2 dakika ders çalışsaydım böyle olmazdı. Kapı kaçışı değil de. Kapı kaçışı zor. Ona uyku ilacı falan lazımmış. Merdivenli var ya, onu yaparım herhalde ya. O daha kolay bence. Dur. Ay dur be. Araba anahtarı güzel.
And there is another miss!
Sanki onu ben daha yapabilirim diye düşündüm. Bayağı bir incelemasyon yaptım da. Ama çok aşırı geliyorlar. Ay dur. Burada ne var? Lamba burada. İlla şey lazım bize. Arabaya mı? Dur. Yine birkaç video izledim. Pratik yaptım. Bunu aç dur. 2. Hiçbir şey çıkmadı ya. Annemin güzellik kremleri çıktı. Yazıklar olsun. Yok. Burada bir şey yok. Ama buradan bir şey çıkması lazım. Gülme. Bu ne ya? Çok dağınık, makyajı silip silip atmış. Ortası kırmızı. Bunun fotoğrafı vardı galiba. Silmedim. Benim telefon dur. Aha, var ay var. Beyaz. Mavi, sarı. Turuncu.
Run away again!
Haklısın papaçum. Sarı. Ne çıktı bakalım? Uyku ilacı çıktı da ben kaçışı öyle istemiyorum. O zaman şöyleli bir şey yapacağız. Açalım. Her şey tamam değil mi? Dur.
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Bunu al eline. Güzel.
Oops.
Is that noise coming from bedroom? I need...
Git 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 Andre.
Somewhere quickly.
Tamam, bunu öğrendik. Büyük
Is someone watching?
şifre işi bittiğine göre telefonumu koyayım, konsantrasyonumu bozuyor ya.
Gotta go water the
Christmas tree.
I guess I made
Ben ne oldu be?
Oh, looks like I made it.
Annem ağaç sulamaya mı gitti? Dur. Aynen. Kapattık değil mi? Andrevcim şu kapıyı kapat ha. Kolay gelsin. Annem ağaç sulamaya gitmiş. Çok iyi. Şu çekmecelerden umutluyum. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Strike the puck!
Dur.
Strike! Strike the puck!
I need to create a smoke screen.
Ya bana neden hiçbir şey çıkmadı ya? Annem ağaç suluyor hala, güzel. Hiçbir şey çıkmadı ya. Aha bir tane.
Ah.
Bence şans mı? Bir şey mi? Şansı mı?
Oh, something's pressing. I'll go to the toilet.
Oku oku Andrev kanka, okuyup büyük adam olacağız.
Was someone here?
Annem şeyi açtık mı?
The flower pot was standing straight!
Neyi unuttum ben?
What was that?
No!
Who gave you permission to leave the room, huh?
Ben burada kitap okumak var. Ben neyi unuttum?
The broom in your teeth and off you go!
Aa, biz ciddiyim, ben neyi unuttum?
I don't want to see a single snowflake left!
Açtım her şeyde ya. Biz bir şey unuttuk ama onu videoyu editlerken göreceğim. Ben babamın cezasına daha okeyim bu arada.
Now get to your books.
Squat. Ya çok saçma sapan öldük ama ya. Neyi açık bırak? Kapıyı falan mı kapadım? Yo. O zaman cam açılmış ama bu iyi bir şey. Sana da yazıklar olsun, ben hiçbir şey yapmamıştım ya. Burada tahta çıkacak herhalde mi? Ne var burada? Ya gözükmüyor. Ya bak gözükmüyor ya. Neyse. Dur tahtayı takalım. Güzel. Sende ne var? Tornavida onda. Şuradan arabaya gitsem. Şimdi mi? Ağacı sulayacağım. Bakalım başımıza bir iş gelecek mi? No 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 no. Nine. Ben galiba suyumu önce açıyordum. Çok dikkat çekiyordum. No problem, no problem. No problem. Bunda ne var?
Şey yok ama vurmalık çekiç. Onu da arkadan alacağız. Şunu bir şey yapalım da. Çek mi? Telefonuna gidecek herhalde değil mi? Bunda ne var ya? Hala gözükmüyor. Hadi be. He, babam mesaj yazıyor. Sinek ilacıysa okeyim. Hadi be. Hadi. Aynen, bu da lazım. Bunu alabilir miyiz? Hadi be. Tamam. Hortum burada zaten. Şunu bir kapatalım. Aa, buradan da bir şey çıkıyormuş da ona sonra bakacağım. Dur. Eyvah. Yürü. Andrev yürü. <gasps> Eyvah. Bunların gelecekleri tuttu. Biz büyük tehlike atlattık. Babam.
Oh, baby.
Bir şey diyeyim mi? Büyük bir olay atlattık. Zaten bir kere yalandan bir öldük. Daha babamın odasına bakamadık.
Where are you going again?
Mantıklı, mantıklı, mantıklı. Kolay gelsin hanımefendimiz. Arabaya bu taraftan gideceğim. Arabadan ne çıkacak? Arabadan çivi ya da arabadan şey çıkacak sanırım. Vurma şeyi. Neydi onun adı? Çekiç. Ya babama yakalanma ihtimalimiz kaç? Hemen açıp alacağız herhalde. Görmedim. Na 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 na. Tahta parçaları çıktı. İyi iyi. Hiçbir şey yok. Heh.
I guess I imagine it.
Size şimdi bir mesaj gelecek, onu bir kontrol edebilirsek ihtiyar. De açılıyor. Ben aldım mı tahtayı? He, biri de orada yatan. Andrev. Ikkıbın ıkkı.
Terrible!
Şöyle bir papaçuğuma mesaj atmak istiyorum.
I'll go check the phone.
Mantıklı.
Ne yavaşsın ya. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Eti yapmamız lazım. Nasıl yapacağız eti? Annemin çiçek sulamasını bekleyeceğim. Küçük anahtarla şeyi buldum. Başka bir şey var mıydı acaba orada? Çiviler de bence içeride. Babamın odasıyla da işimiz kalmadı. Annemin çiçek sulamaya gitmesi lazım.
Come on! Come on! Keep your head up!
Aa, bu ne ki? Andrev kanka domates suyu mu içiyorsun sen? Bu domates suyu olma ihtimali %90. Çiçek sulamaya gitmesi lazım. Eti yapacağım. Babama mesaj geldi.
Who needs me there?
Hiç kontrole de gelinmedi. Hanımım çiçek sulayabilir miyiz? Her şey tamam gibi mısı mısı mısı. Bit. Gidip tahtayı da mı taksam ya? Biraz ama pusarak oynamam lazım. Bu oyun şey yani. Granny gibi. Bir de iki kişiler.
I will set up an ambush for him.
Ne? Çok güzel bir şey dediniz ama ben...
Right. I gotta go water the Christmas tree.
Merhaba. Geyik adam.
Then you'll tell what you learned. <laughs>
Okuyacağım, çalışacağım, bize dubleks ev alacağım sevgili babacığım. Duplex ev. Triplex. Bu ağaç sulamaya gidecek idi. Hı, gidiyor. Andrev kankacığımla okuyup bir büyük adam. Hadi hadi. Hadi. Hadi hadi hadi.
I told
Hadi.
Damn.
No no no. Allah. <clears throat> Geliyor. Ben test kitabım bitti de benim. Gideyim arkadaşlarım hangi test kitaplarını çözüyormuş onları şey yapalım.
Who passes like that anyway?
Second.
No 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 no.
Is it just me or... Hmm? I must have imagined it.
Bana kontrole gelecek mi? Ben dışarı gidiyorum.
What an idiot, huh?
Nereye gitti kız bu? Aa.
Oh, something's pressing.
Hala çiçek. Babam tuvalete.
I'll go to the toilet.
Bugün çok hareket ettiler ya. Neyse ben böyle iyiyim. Ha, sulamasını bitirdi. Ses duyunca geldim. Babamın dönmesini bekleyeceğiz. Sonra beni kimse tutamaz. Envanterim full full full. Küçük şeyin eczacı dolabının anahtarı da var. Onu da ne ara buldum ben de bilmiyorum. Canım sıkıldı hadi ya. Maç izlemeye. Yerler çok ötüyor. Yani Andrev de burada masada çalışmak varken burada mı çalışıyor? Değil mi bu adam? Gitti.
Well, there you go again.
Güzel. Kolay gelsin. Ben patates püresinde muskatlı istiyorum. Teşekkür ederim. Muskatsız patates püresi yiyemem. Güzel. Harikayız şu anda. Tatlış köpek nasılsın? Gel bakalım. Hadi bakalım benim tatlı işim. Tatlı işim.
Go, go, go!
Aynen go go gidiyor ben. Ay çok heyecanlandım. Heyecanlanınca çok saçmalıyorum ama iyiyim ya. Bu ara Granny'den de kaçtığım için bir özgüvenliyim ha, söyleyeyim. Güzel. Tuvalete falan gelme, küserim. Aç şunu.
Well, there they go again.
Bunu da ver. Exit. Tamam, bulduğumuz gibi bıraktık. Tak şunu. Aç şunu. Kapat. Aç şunu. Ne verdin? Pili ne yapayım ben ya? Çivi lazım.
Come on.
Ve kaçıyoruz. Hazır mıyız? Gayet hazırım. Gayet hazırım. Hadi bakalım. İlk kaçışımız hayırlı olsun şimdiden. Bunu da beceremezsem yuh. Tak şunları. Burada bir timing yakalamamız gerekiyormuş. Onu bir bakacağız. Allah'ım bismillah.
Why don't you stop knocking?
Nasıl ya, bunları tek tek mi çakacağız? Bana bu bilgi söylenmedi. Andrev. Kaçacağız inşallah değil mi kanka?
What?
Hadi. Neyse bir hakkım daha var en kötü. Ah!
Definitely broke itself.
You'll be cleaning the toilet.
Güzel de. Ha, C'ye basacakmışız tuvalet temizlemek için. Ha, o bilgi bana söylenmedi ama. İlaç sıksaydık ya. Bir şey soracağım. Ya. Yine en kötü atlayıp kaçayım. Ne dedik o işe? Andrev kanka sana da ne oldu ya? Heh. Şimdi bunu buraya al. Güzeliz, harikayız. Hadi be.
Where do you think you're going?
Ben kaçan giden size de gürük. Eyvah.
How many times do I have to repeat?
Ben bilgisayar ekranıyla bakışmaya gidiyorum. Ne oldu ki ya? Kaçmıştık Andrevciğim. Öncelikle kendime çok kötü. <laughs> Çünkü ben gidip ağlayarak günlüğüme yazacağım. Bu böyle kalmayacak. Diğer videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kaçıyorduk ama biz ya. Ne kadar hızlı geldi bu kadın ya. Görüşürüz. Bir başka videoda.